Şelaleden gelen gizemli ses cıngırt. Zamanın birinde bir köy varmış. Ve bu köyün çok ünlü bir şelalesi varmış. Bu şelaleye genellikle kadınlar çamaşırlarını ve çocuklarını yıkamaya götürürlermiş. Günün birinde Erzincan'ın Kemah ilçesinden Cinoğlu, Kurtoğlu ve Balcıoğlu sülaleleri bu köye gelmişler. Bu sülalelerin bu köye çok büyük katkıları olmuş. Cinoğlu sülalesi mısır ile yulaf, Kurtoğlu sülalesi karalahana ve Balcıoğlu sülalesi ise arpa ve patates dikmişler. Ve bu tarımsal ürünlerin köye çok büyük katkısı olmuş. Bir gün köye kötü adamlar gelmiş ve Cinoğlu'nun, Kurtoğlu'nun ve Balcıoğlu'nun diktiği ekinleri yolmuşlar, yakmışlar, yıkmışlar. Bu duruma çok üzülen halk kötü adamların peşine düşmüş ve onları kıskıvrak köyün çıkışında yakalamışlar. Öfkeli olan halk kötü adamları bir daha kaçmasınlar diyerek ağaca güzelce bağlamışlar. Köyün ileri gelenlerinden Ahmet Bey öfkeli kalabalığında merak ettiği soruyu yakaladıkları kötü adamlara yöneltmiş.
Niye bizim ekinlerimizi yıktınız? Onlar bizim tek geçim kaynağımızdı.
Kısa bir sessizlik olmuş önce. Birbirleriyle bakışan kötü adamlardan Halit almış sözü ve konuşmaya başlamış.
Geçmişte atalarımız Cinoğlu, Kurtoğlu ve Balcıoğlu sülaleleriyle düşmandı. Bu yüzden atalarımızın intikamını almaya geldik.
Demiş. Halkın şaşkın bakışları arasında söz yine işin ehline, Ayşe nineye kalmış.
Geçmişte atalarınızın yapmış olduğu hataları sizin devam ettirmeniz çok üzücü. Üzerinden günler geçmiş, geceler sabaha erişmiş. Gelin bu düşmanlığa bir son verelim. Yoksa çocuklarımız bu düşmanlığı devam ettirecek.
Kötü adamlar birbirlerine bakmışlar bir süre. Zaten durumları itiraz edilecek gibi de değilmiş. Biri söz alarak,
Peki, şu düşmanlığa bir son verelim artık. Siz de biz de kin tutmaktan fazlasıyla yorulduk.
halk kötü adamların derslerini aldıklarına emin olduktan sonra iplerini çözmüş ve onları serbest bırakmış. Ardından bütün köylü bir araya gelmiş. Aralarında iş bölümü yapmışlar. Kadınlar şelalenin oraya, erkekler ise tarlaya doğru yol almışlar. Yıkılanı kaldırmaya, söküleni dikmeye var gücüyle baş koymuşlar. Kadınlardan Sultanım ise sözü dinlenen biriymiş bu köyde. Yaptığı yenir, söylediği dinlenirmiş. Sultanım da diğer bayanlar gibi birlikte şelale kenarına inmiş. Diğer bayanlar gibi bir işin ucundan tutup yulafları düzeltiyormuş. Yulafları düzeltirken ayağı bir taşa çarpmış ve taş dereye düşmüş. Dereye düşen taş cıngırt diye bir ses çıkarmış. Sultanımın dikkatini çekmiş bu durum ve aklına bir fikir gelmiş hemen. Bu fikri köylüsüyle paylaşmak istemiş. Köye döner dönmez halkı etrafına toplamış ve şöyle seslenmiş.
Değerli köy halkı, bu dereden çıkan sesi hiç duydunuz mu?
Köy halkı bir anlam verememiş söylenenlere. Ne ola ki diyenler de olmuş, alaycı ifadelerle bakanlar da, hafifçe tebessüm edenler de. Sultan Hanım halkın garip bakışları arasında konuşmasına devam etmiş.
Az önce yulafları düzeltirken ayağım bir taşa çarptı ve taş çaya düştü. Çaydan cıngırt diye bir ses geldi ve bu sesten esinlenerek aklıma bir fikir geldi. Bu sesin anlamını nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun sorusuna cıngırttan geliyorum veya cıngırta gidiyorum cevabını verelim.
Demiş. Ama köy halkı Sultan Hanım'ın dediklerine pek inanmamış. Aralarından Hasan Bey söze girerek şöyle demiş.
Eğer dediklerin doğru olsaydı biz bunu çoktan fark ederdik.
Köy halkının hepsi Hasan Bey'in dediklerini doğrulamış. Sultan Hanım kendisine inanılmadığını anlayınca daha da bir şey anlatmamış ve işinin başına dönmüş. Ertesi gün çamaşırlarını yıkamaya götüren Emine Hanım çamaşırlarını yıkarken çaya bir taş düşürmüş ve Sultan Hanım'ın duyduğu sesi Emine Hanım da duymuş. Hemen köy halkının yanına gitmiş ve olanları köy halkına anlatmış. Köy halkı aynı olayı ikinci kez duyunca şaşırmış ve aralarından Hüseyin Bey şöyle demiş.
Bu olayı ikinci kez duyuyoruz. Bence şu çaya gidip bir bakalım.
Demiş. Köy halkı çayın oraya gitmiş. Hüseyin Bey eline bir taş almış, çaya atmış ve gerçekten çaydan cıngırt diye bir ses gelmiş. Köy halkı Sultan Hanım'a inanmadıkları için çok üzülmüşler ve kendisinden af dilemeye gitmişler. Sultan Hanım köy halkının affını kabul etmiş ve bundan böyle cıngırt sesi nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun sorusuna cıngırttan geliyorum veya cıngırta gidiyorum anlamına gelmiş. Sonuç olarak anlıyoruz ki insanlar birbirlerine bir şeyler anlattıklarında karşısındaki kişiyi ön yargılı olarak dinlememeli, ona güvenmelidir. Ön yargı birçok felaketin öncüsü olmuştur. Bunu köye gelip düşmanlık yapan adamların davranışlarından da anlıyoruz. Sırf atalarına kötülük yapıldı diye suçsuz insanları yapmadıkları bir şey için ceza vermeye kalkışmışlar. Belki de köy halkının içerisinde duyarlı kişiler olmasaydı bu düşmanlık ömür boyu devam edebilirdi. Bu sebeple insanlar birbirlerini dinlemeli, anlamaya çalışmalı ve ön yargılı olmamalıdır.